Adam çalışmak istiyor, işkolik. Hani gezelim, tozalım. Eski başkanımıza birileri şey yapmış işte, başkanla hoca devamlı sokaklarda geceleri akıyorlar, geziyorlar diye saçma sapan bir sürü saçma sapan dedikodu yanında böyle bir şey söylemişler. Onu adreslemek için söyledim. Yani her şeyini verdi. Olmadı. Olmadı. Dolayısıyla bu değişikliğe gitmek zorunda kaldık.
Başkanım araya gireceğim ama son dönemde bir kırgınlık var mıydı?
Kimle kimle?
Jose Mourinho ile sizin aranızda.
Yok, bir de onu yansıtmaya çalışıyorlar. Yok sarılmamış, yok yanından geçecek merhaba dememiş, etmemiş.
Evet, o yüzden sordum başkanım.
Yani şey konusunda, saygı sevgi konusunda sadece bize değil, yani sokaktaki çocuğa bile çok hassas davranan bir adam. Bir tane kişiyi kırdığını görmedim ya. Bir kişiyi. Portekiz'de de burada da herkes fotoğraf çektirmek istiyor. Herkes bir şey sormak istiyor. Çocuklar kağıt imza. Ya bir kişiyi kırdığını görmedim. Maçlardan sonra görüyorsunuz nasıl dönüyor. Bir şey verebilirse veriyor çocukları. Fotoğraf çekiyor onlarla. Yani insani yanın çok kuvvetli. Bir kırgınlık benim tarafımda yoktu. Onun tarafından olduğunu bilmiyorum. Ama bir son görüşmeyi yapmakta fayda var. Teşekkür etmek için Fenerbahçe kat görüşemedik çünkü ayrılmadan önce. Hemen ayrıldı. Hiçbir kırgınlık yok.